Güzel olacak mı, olmayacak mı? Sen yeter misin bu videoya, yetmez misin? Hı? Bence çok güzel olacak. O kadar emek veriyoruz, geziyoruz değil mi? <laughs> Şehrin tam ortasında kocaman yemyeşil bir nefes alma alanı düşünün. İzmir Enternasyonel Fuarı'ndayız. bin dokuz yüz otuz altı yılında kurulmuş olan fuar aslında İzmir'de çıkan büyük bir yangın sonrasında kuruldu. Şu anda fuar alanında sanatsal ve spor faaliyetleri dışında yürüyüş parkurları da bulunmakta ve hafta sonları da hafta içleri de olmak üzere büyük bir park alanı olarak kullanılıyor. Şimdi bu güzel alanı birkaç kapısını görerek gezmeye başlayalım. Fuarın birden fazla kapısı var ve birçok noktadan da giriş yapabiliyoruz. Biz şimdiki gezimizde birkaç tanesini kullanarak geçeceğiz. Bu karşımızda duran kaskatlı havuz da çocukluğumuzdan beri, belki de birkaç kuşağın çocukluğundan beri fotoğraflarının olduğu alandır. Sanatsal aktivite merkezi demiştik ya, işte yanında da kendi çapında yapılan bir klip alanını görüyoruz.
İzmir Fuarı bin dokuz yüz otuz altı yılında belediye başkanlarından olan ve sağlık bakanlarından olan Behçet Uz öncülüğünde kurulmuştur. bin dokuz yüz yirmi iki yılında çıkan ve Büyük İzmir Yangını olarak adlandırılan yangın bölgesi olan Basmane, Kahramanlar, Alsancak bölgelerini içine alan alana kurulmuştur. dört yüz yirmi bin metrekare alan üzerine kurulu olan fuarda kapalı sergi salonları, konferans salonları, açık hava tiyatroları, evlendirme dairesi, Luna Park, Paraşüt Kulesi, Gençlik Tiyatrosu, Resim Heykel Müzesi ve Tarih ve Sanat Müzesi bulunmaktadır. Bu nedenle her yönüyle her anlamda dopdolu olan İzmir Fuarı her daim canlılığını korumaktadır.
Şu alan bile gelmeye değmez mi?
Şu palmiyeleri görmek eşsiz güzellikte değil mi? <laughs> Her köşesinde bir güzellik yakalayabileceğimiz fuarın içerisinde şu palmiyelerin olduğu alan bence çok etkileyici.
sekiz binden fazla ağaç ve iki yüz civarı bitkinin bulunduğu fuarda ağaçlar ve bitki örtüsünün künyesi çıkarılmış ve aynı zamanda ağaçlar sigortalanmıştır. Bu haliyle şimdiki Kültürpark, İzmir Enternasyonel Fuarı gibi uluslararası bir niteliğe de sahip olmuştur. Şehrin ortasındaki bu güzel nefes alanı uluslararası fuar yönüyle dünyanın eğlenceleri ve aktiviteleriyle Türkiye'nin küçük bir modeli olmuş yıllarca. Fuarcılık etkinlikleri iki bin on beş yılından beri Gaziemir'de devam etse de İzmir'in hafızasında hala fuar deyince Kültürpark, Kültürpark deyince hala fuar geliyor. Her İzmirli'nin, hatta Egelilerin mutlaka ama mutlaka bir anısının olduğu gibi sahne sanatçılarının birçoğunun da ilk sahnelerini aldığı, en büyük sahnelerini aldığı gazinoların olması da fuarı daha da anlamlandıran bir yer haline getirir.
Yemyeşil bir rüyadan uyanıp hayata dönme vakti. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.